Baba buyur. Kaç ya bak. Allah inşallah ya.
Şuradaki horozu getir şuraya. Bağla şuraya getir.
Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar dilerim. Bugün e, videomuz tavuk pazarından olacak inşallah. Güzel tavuklar, rengarenk, güzel pazarlıklar, güzel diyaloglar olur da ben de sizler için çekerim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. yüzde seksen beş küsürü abone olmadan izleyen arkadaşlarımız, yüzde on beşi abone olup da izleyen arkadaşlarımız. Arkadaşlar, YouTube kanalına abone olmak ücretsizdir. Yani benim kanalıma değil, bütün kanallara abone olmak ücretsizdir. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ama yani kusura bakmayın. Çünkü e, biz de burada bir emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığını sizden almak istiyoruz. O da ücretsiz abone olmak arkadaşlar. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz. Haydi videoya. Tavuk pazarına geldik arkadaşlar. Tavuk pazarımız yine kamyon garajının yanında. Bakın orada ileride kamyon garajı yazıyor. Kamyon garajının yanından giriyoruz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bereketli olsun. Geliyorum dur. Şöyle bir alayım genel.
Oo, aa.
Selamünaleyküm.
Vay selam.
Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Aa, aa, aa.
Ne istiyoruz bu horozumuza?
Abi buna altı yüz istiyorsun.
altı yüz istiyoruz. Eder mi altı yüz sence?
Benim tavuk var.
Tane tavuk mu? <laughs> Tamam.
Ah, ben şu tavuk yok.
Bakayım. Ha nerede?
Arabada.
Bu ne?
O da tavuk, o da bak.
O da mı var?
Ha bak.
Pol polisi mi bunlar?
Ha.
Aç bakayım. Yavaş. Ataksları nereden bulmuş bu ya?
Bunlar beş yüz.
beş yüz lira mı?
Ha.
Bu?
O da.
O da beş yüz lira. Tamam. İsmail'a oturuyor, yanına gideceğiz şimdi, dur. Şöyle bir çekeyim.
Ne diyor? Elim yok dedi.
Geliyor. Reis. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Ne yapalım Yunus abi, oturuyoruz işte böyle.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sen de hoş geldin abi.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Atakslarımız
Atakslar iki yüz yirmi lira abi. Çiller de aynı.
Çiller değerini iki yüz elli lira.
Beyazlar iki yüz elli. Horozlar bunlar iki yüz elli.
iki yüz elli. Lokmanlarımız iki yüz elli.
Lohmanlar iki yüz elli.
Burada başka?
Burada lohmanlar var. Beyaz sandiller var. Onlar iki yüz elli. Horozum var iki yüz elli.
Burası iki yüz. Ne alırsan burada iki yüz elli lira.
Siyah tavuğum var. O da dört yüz elli diyoruz abi.
O da dört yüz elli lira. Ataks.
Aynen öyle abi.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol abi.
Ustam horozları doldurmuşsun, gel bakayım.
Aynen öyle yaptım.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol, eyvallah hocam. Hoş geldiniz.
Ne istiyorsun horozlara? Üst üste mi? Ayrı ayrı mı? Şöyle şu, şuradan başlayalım. Bu ne? Kaç para?
Hepsi aynı veriyoruz. Üçer buçuk istiyoruz. Biz satabilsek aynen.
üç yüz elli lira.
Verip gideceğim. Yoksa alıma durmak istemiyorum burada.
Hmm. Bu alıp satanlar almadı mı?
Alıyorlar ucuz verirse.
Ucuz verirsen mi?
Ben bizden eyvallah.
Aleykümselam Osman. Hoş geldin. Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Ne diyorsun? Nasılsın?
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin, pazar olsun.
Merhaba. Sağ ol.
Tavuğumuza ne istiyoruz?
Ya beş yüz liradan da bundan üç yüzü verdiler, dört yüze satarım.
beş yüz dedin. dört yüze verin diyor ha.
Ha, ne diyorsun ya?
Sen sarımsak tarlasında mı gördün beni?
Ayıp ettin, ben hep devamlı seni takip ediyorum.
Öyle mi? Sen devamlı takip et beni bak.
Valla. Heh.
Gulp mu bu?
Buluk ya, satıyorum işte.
Ha, dur biraz sonra canlı yayın yaparız.
Ya ben
Gulp arayan olursa.
şimdi benim e, tavukların olduğu yere şey yapıyorlarmış, ev. yedi sekiz tane daha var.
Ha.
Bu da kulüp. Yatırsan bir daha bir sürü iş olacak, en iyisi satayım dedim. Tavukları da yumurtlattım ya.
Niye etmiş? Ötekileri de götüreydin.
Yok ya, ötekiler yumurtluyor.
E, yeri kümes.
E, ne zaman ne, biz sana haber ederiz dediler. Benim senin Mehmet Ağa'yla beraberiz biz aynı binada.
Öyle mi?
O yanda boş arsa var.
Mehmet Hakim.
Avşar Mehmet var ya.
Sen bu yanda mı oturuyorsun?
He, ben onun binadan daire aldım.
Öyle mi?
He, komşuyuz.
Ha. Tamam.
Muharrem'le.
Sen bak abi, ben şunları tutayım. Kaça lira istiyorsun bunlara? Ya abi hepsini vereceğim işte. Kaç tane burada toplam? Hep beyaz ya. İki, dört, altı, sekiz. Elinde on. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on bir tane var. Ne istedin on birine? Abi vallahi ne verirsen ver ya. Kalk ben gidiyorum, İstanbul'a gideceğim.
Kardeşim.
Şimdi yanlış anlama. Bunlar hep beyaz. Ana bu da horoz. Horoz o. O da horoz. Hepsi horoz. Üç tane horoz var, üç tane. Para etmez ki şunlar ya.
Kardeş ben buraya bin lira veririm ancak.
Yunus Aytaç YouTube kanalı.
Bin lira çok az verdin abi ya.
Yok kardeş, bunlar para.
bin iki yüz lira ver senin olsun.
Kardeş yanlış anlama. Şunu ben sana hediye edeyim yani. Şunları ben sana hediye edeyim. Şunları hediye edeyim ben sana. Bunlar para etmez.
Ya bin iki yüz ver bari ya.
Kardeşim bin lira gözümden kes.
bin iki yüz lira ver helalleşelim.
Şimdi peşin.
Yola gideceğim. Yol param çıksın.
Tamam.
Vallahi billahi.
Tut sana bin yüz lira. Bir, iki,
bin iki yüz lira para ver helale hoş olsun. Hadi abi. Vallahi şunu da bırakıyorum gidiyorum. iki yüz daha ver.
Yok.
yüz daha ver.
Yok vermem artık.
Bu ne lan abi?
Vermem artık.
Abi yüz daha ver.
Yok artık.
Şu ne ya? İyi iyi hadi.
Kabul ediyorsan öyle.
Şunu da hediye et ya bari.
Ya yüz daha ver. Yüz.
Yok.
Ne?
İnek sağma makinesi o.
Onlar makine abi o şey. Abi bir yüz daha ver.
Yok.
Gözün seveyim.
Ben alamam.
yüz daha ver helalleşelim.
Yok. Ben şunların çoğunu hediye edeceğim.
yüz daha ver helalleşelim.
Bunu hediye mi edecek?
Yok.
Güle güle harca kardeşim.
Helalleşelim. yüz daha ver.
Yok benim fazlaya gözüm almıyor.
Vallahi yüz daha ver.
Vallahi gözüm almıyor fazla.
yüz daha ver helalleşelim al götür.
Yok hepsi horoz bunlar. Şu beyazlar hep
Makine mi bu ya?
dokuz tane ver.
horoz. Şunlar hep horoz.
Abi dokuz.
Makine mi bu ya?
Şunlar
Ha makine.
Ya on
al ben sana şunları hediye edeyim ya.
Takıyorum böyle kendi sağıyor.
bir tane var ya, yüz liraya gelsin bir tanesi.
Ha. Kardeş şunlar seksen liralık tavuklar.
Ya seksen lira olur mu abi ya?
Şunlar para etmez yani. He, şunlar para etmez. Bunlar hep horoz.
Abi yüz lira da ver al götür. Vallahi tamam bırak abi.
Yok almayın ben. Alan varsa al.
Götüreyim ben abi.
İyi ver ver.
elli de abi bırak.
Vallahi geri götürün abi, ben keser yerin ya.
elli daha. elli daha.
bin iki yüz liraya.
Ver ver hadi ver.
elli daha veriversin ya. yüz diyorsun ya.
bin iki yüz liraya versin abi.
Al.
Al elli.
Abi elli de bu şey yapmayalım.
Tamam.
bin iki yüz elli liradan ver.
Yok inat ben almıyorum. Alan varsa alsın.
Alıver, alıver.
Yok yok yok.
elli mi?
Almıyorum artık.
İşte kadar.
Almıyorum artık. Yok almıyorum artık.
Alıyorsun, alıyorsun.
on bir tane var ya.
Seni bırakmıyorum.
Yok bırak beni artık. Yok almıyorum.
Bırakmayacağım. elli mi?
He, ben ya bak o mesele değil.
elli mi?
Şimdi her şeyin bir usulü vardı, kaidesi vardı. Şimdi şunları bak kime satacağım? Şurada şunları kim alır şunu? Vigor horozu bunlar. Bunlar kimse almaz.
Almaz öyle.
He, kimse almaz onları.
Öyle misin? Sen de elli bin lira şunu bırakma şunu.
İyi al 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 abi al.
elli şunu kalmaz ya. Yoksa belli alırız bu adamla.
Nereye götüreceğim koyacağım bunları abi?
Arabası var arabası alır o.
Sen şu paranı al.
Ha.
Hasan al şunu.
Adam işçi bile tuttu. Ne diyorsun sen?
Altından tut la abi, altından.
Alttan tut. Kutuları
elli mi ya her
Ha?
alttan.
şey? elli aşağı
Kutuları alttan.
Hayırlı olsun.
Ha.
olur, yukarı olur.
Güle güle harca kardeşim.
Abi sen de hayrını gör.
Diyordu Allah razı olsun Tayyip Baba'dan bizi buraya getirdi satımı ya.
Senin mi? Değil mi?
Benim, benim ya. Benim.
Ne istiyorsun dayı bunları?
Bunlar horoz hepsi.
En altı tane horoz.
Altı tane üçer kağıt alır.
Yok.
iki yüz elli şer alır.
Etmez.
iki yüz elli şer ya.
Şimdi dayı bak hiç aşağı vermem. Bunun edeceği bin lira. Heh, buranın edeceği bin lira.
Ya. Yok keselim o zaman.
Heh, kes.
Yani civciv şu anda civciv vallahi iki yüzden aşağı alamıyor.
Şimdi şöyle. Civciv bunlar kıymetli.
Evet.
Onlar yumurtası var diye bunlardan daha şey.
Ya.
Şimdi şunları bir iki ay sonra getir. Bunlar üç yüz üç yüz elli lira. Bir iki ay sonra.
Aldın mı?
Ha.
Kaç aldın?
Şimdi şunu ben sana getirsem kes desem neyine
Bir parayı aldım.
Kaç aldın?
keseyim diyeceğim şunu.
üç yüz elli.
Millet kurbandan çıktı, şeyden çıktı.
Gulp, gulp olan bu muydu? Gulp diyordu şurada.
Ha, yok işte.
Tamam.
Evet.
Yok. Bunların vereceği bin lira.
Değil etme. İkişer belki.
Heh.
İkişer belki olsun ikişer.
Yok.
İyi hadi can sağ olsun ne diyeyim bakalım.
Tut sana bin yüz lira bırak.
Olmaz. Yapamam. Sana yapıyorum. Ee, şimdi şu horoza bak üç üç kilo eti var.
Şimdi ya bir tane horozum var. Şunları ne yapacağım?
Olsun.
Şunları ne yapacağım?
Onlar da satıyor. Onlar tavukları öldürüyor. Horoz çok onun için gittik valla.
Zaten zaten bunun kalabalıklığı işi yapar.
Öldürmüşler. İkişer yüze kadar ben şu anda civciv alamıyorum.
Ya ben sana bin yüz lira verdim. Tut.
Olmaz.
Sana da tut. Uzatma.
Hayırım olsun iki yüz alacağım.
Tut. Yok vermem. Bu bırak elimi.
Bana vereceksin.
Para sayacağım.
Say say dur.
bin iki yüz mü dedin?
Tut.
Ya bin iki yüz de ikişer.
elli kağıt daha versin demin ki.
Yo yo.
Tut. El, bırak elimi de sayayım, para sayayım.
<laughs> Bırakmıyor. iki yüz verirsen bırakacağım.
<laughs> Para sayamıyorum o zaman, para vermiyorum. Hasan şunları al. Parasızmış bunlar.
Hasan emmi gel.
Ha.
iki yüz olsun alacağım.
Dur. Bir dakika dur. Bir dur.
Alıştım. Vallahi aşağı oldu.
Bir, bir dur. Tut.
Vallahi aşağı oldu.
Tut ya, tut ya, yemin etme ya, tut.
Bak elli kağıt daha kopar.
Ya elli kağıtla ne olmuyor daha hatta.
Öyle de ne yapayım, yapacak bir şey yok. Ben babamı kırarım, ne yapayım?
Ben Aytaç'ı kıracağıma kafasını kırarım daha iyi.
Heh, tamam. Allah razı olsun.
Aytaç'ı kıracağıma kafasını kırarım.
Allah razı olsun. Hadi. Hayırlı olsun iki tarafa da.
Hasan.
Eyvallah.
Ya işte bu ortam buraya gitti.
Komşu aldı onu da tümü dedi.
Güle güle para kazan.
Tabii ya.
İş onda.
Bu ne? İpin nerelerde?
İp ip.
Abi bu kadar fakirlik.
Yok ya, bir tane alacağım ben.
Ha.
Bak ana çapını.
Bak tavuklu da var.
Ahmet abi.
Güzel tavuklu da var.
Ahmet abi.
O ya.
Bak
Buyur abi.
Ben şunu koyayım ben.
horoz arıyor bak şu an.
Dur bir dakika bekle.
Tamam. Şuna ne vereceğiz?
Çilliye mi?
Şimdi mi? üç yüz lira abi al. En iyisi o zaten için. İçinin en iyisi de o. Yani dört yüz falan demeyeceğim. üç yüz lira.
iki yüz elli alalım canım.
Yok.
Ha?
Yok. Şimdi yanlış anlam. En iyisini alıyorum içinden.
Sen kesmeyi mi alıyorsun damuz?
Heh.
Yok, damızlık ya.
Şuna bak.
Damuzu alırsan şunu al.
O zaman damızda bu.
Ha?
Bak şunu şunu baştakini.
Hangi alayım?
Bu ağır, o şu iyi.
Damızda şunlardan al abi yok.
Ya bu ya şu bak.
Şu ufaklardan al.
Ha.
İyi bir şunu ver o zaman. Öteki de beyaz o zaman bari.
Ha. Ha bunu al.
O zaman bu ufak, buna iki yüz elli olsun ama.
Damuzu var.
Ver bakalım ver.
Ha, bu ondan iyi.
Ya bu ufak bir şey yapmıyor. Çiçekle dövüyor.
Şanslıymış, iyi yere gidiyor.
Ha?
Rahat edersin de.
Vallahi rahat eder,
Babasına bak.
Köyde mi besleyeceğim burada mı?
bilmiyorum ama. Köyde ya, köyde.
Ha buraya salıversin ya.
Köye gidiyor.
Burada yok, koy, buradakileri götürdüm köye, köydeler hepsi.
Bunu bir gölgeye koy da sıcak ağzını açıyor.
Akşam burada gezsin.
Onu ondan şey.
Ağzını açıyor, evet.
Ya şunlar ölecek gene.
Hasan onlardan şuna biraz aktar.
Ve
Getir.
Boş kutum var mı? Ben bunu arabanın içine koyacağım. Bunlar ufak bir şey ya.
Abi vallahi bende de kutu yok ya.
şey de vardı be. Şu pazar yerinde var hani şu kutular atıyorlar buraya şu şeyini.
Bunlardan iki üç tane at bana. At.
Neyse bir şey koy.
Altına bir şey koyun, sıçar oraya.
Evet, içer.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi sağ ol.
Tamam.
Tamam bana.
Fazla güzelce bana.
Neyse haftaya Tamam, haftaya da götür. İsmail emmi gel, senin mekana gitmedik bugün hiç.
Gel abi gel buyur.
Pazarlık bitti ora.
Bitti abi.
Kolay gelsin, pazar olsun. Bu yakışıklı horoz satıyor herhalde.
Abi. Bu horoz benim abi. Abi ve e, Abi siyah horoz üç yüz abi.
Siyah horozumuzu ne istiyorsun abi? Beyazlara?
iki yüz elli abi. O kırmızı üç yüz elli.
üç yüz elli lira.
Evet abi. Abicim e, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı cumalar.
Allah razı olsun cümlemizin.
Abi e, burada e, yine aynı şeyi söylüyorum.
Cuması mübarek olsun.
Burada millet bilmiyor mu ne yapıyor abi, gitmiyor. Başkanımızdan rica ediyoruz daha bizi inşallah Güzelleştir bizim başkanım.
Pazar yerimizi güzelleştirsin, değil mi? İnşallah duyar da.
İnşallah sesim duyar senin vasıtanla abi.
İnşallah, inşallah.
E, meselemiz bu. İnşallah
Davamız bu.
Horozu, horozumuz da etliymiş maşallah.
meselemiz bu.
Horozu, Horozu da aldık abi.
Güzel.
İnşallah hayırlı bir müşteri çıkar.
Kapı götür gibi onu şu.
Güzel çaptayı dur.
Bekir emmi.
Buyurun.
Sen ne iş yapıyorsun bu arada? Hiç
Evet,
Ben boştayım bu ara.
pazarda görükmüyor. Bu ara...
İki aydır.
Niye?
İki ay sonra başlarız.
Emekli oldu şu anda. İki ay sonra.
Kasım'da başlarız.
Tavuk işine.
Şimdilik bu elimi çektim.
Öyle mi diyor?
Şu anda çekti. Evet.
Heh.
Başka ne diyorsun?
İsmail Ağa'nın yanına gezmeye mi geldin?
Hayat şartlarını
Hayat şartlarını kime diyecek?
Burada burada memnun musun şimdi? Burası iyi değil abi.
Olmasak ne edecek? Yeni yer mi açacak belediye bize yani?
Başkanımız da diyoruz ya bize inşallah diyorum böyle güzelleştirecek.
İsmail emmi.
Abi dört yüz. dört yüz lira.
Vallahi niye etmesin? Aldım. Hepsi de aynı. Bunu da edeceği iki yüz lira.
iki yüz lira.
Kaça
Bak hele.
Maalesef.
sattığımı gördün.
elli daha abi ya.
Yok.
Kaça sattığımı gördün.
Abi üç yüze
iki yüz
iki yüz elli yapacağım. Ben
verdim.
elliye verdim.
iki yüz elliye verdim.
yapacağım pazarlığı. Ha.
Abi
Vallahi iki yüz elliye verdim.
Bırak al iki yüz elli kağıdı al.
dört yüze de. Abi.
Al. Bir parayı. Çıkar parayı ya.
Ahmet abi iki yüz elli kağıda al.
Abi üç, üç yüz al seni.
Çıkar parayı.
Abi üç yüz sene. iki yüz elli de.
Al paranı git ya. Çakla bekleme ya.
Ben kimseyi kırmadım. Bugün hiçbir şey almayacaktım, bir sinirle aldım.
Ha.
Al şu paranı, o da orada dursun.
Eren ne diyorsun oğlum?
Heh.
Tamam mı iki yüz elli?
Soruyorum,
iki yüz yeter mi?
Heh.
Tamam dedi.
dursun orada.
Tamam diye ya.
Bir elli daha şu adam hatırlıyor. Bak ben de senden alışveriş yaptım.
elliyi fazla verdim.
Bak ben de biliyorum bak Hint tavuğu aldım senden alışveriş yaptım.
Biliyorum. E, elli fazla verdim zaten.
Bu adama bu adam bir elli daha ver.
elli mi?
Bu adama bir elli daha ver. Daha da al.
Elini çek şöyle bak dur.
Hadi bakalım hadi. Allah.
Şöyle seni kapak resmi yapayım. Dur orada.
Hah kapat resmi.
Yok o pardon başkan bir şey etmez.
Tamam, yakışıklı.
Parayı da gö parayı da göster şu bak al şu parayı.
Böyle dik dur oğlum, canlıdır bak. Yunus emmi çeksin güzelce resmi.
Parayı da tut şöyle bak Musa.
Parayı da tut şöyle.
Parayı da tut. Şöyle
Şöyle.
Heh.
dik dur, dik dur ha.
E maşallah, tamamdır.
Parayı göster. Ha.
Bu haftaki kapak resmi adı ne?
Masrafı çıkardın.
Muhammed Eren. Seni takip ediyor zaten.
Muhammed Eren. Öyle mi?
Geçen de bana Hint horozu aldırdı bin liraya.
Kafayı da vurdun ama kadar acıdı mı?
Acıdı mı?
Acımadı.
Ahmet abiden de Hint tavuğu aldık geçen de.
Öyle mi?
Siyah Arap bir tane.
E Hint bende bol. Sen bana niye gelmedin?
Ya pazara geldiydik. Nasıl?
Horozların kralı. İkisi de öyle.
Horoz da kral ama e, acık pahalı baba ya.
Hint horoz mu tavuk mu?
Hint tavuk.
Kaç para abi?
yedi yüz lira etmesi lazım.
Yumurtluyor.
Yumurtluyor.
Şimdi Remzi aldı. Tavuk doluydu bura.
Hint mi?
Vallahi dolu. Hint değil. Beyazın tintedi vardı. Hep hep de yumurta içinde.
O nereden buldu seni? Nerede buldu?
Telefon etti. Süt götürdüm. Eve uğra dedi. Gözünden ameliyat olmuş.
Öyle mi? Ha, haberim yok.
Üç kova süt götürdüm. Senin yağlı içeride. Bunları nereye koyacağız?
Erirdim onları.
Erir onları bir yere atacağız.
Kırmızılar ne kadar?
Nereye atalım?
Kırmızıları bilmiyorum. bin elliye aldım. Kaç istersen sattı değil mi?
Çaycının var mı dolabı?
bin elli etmiyor bunların gideceği altı yüz.
Çay, al da çaycının dolabı.
Veriyorum. Vallahi zarar ediyor.
Yok beş yüze sattım. beş yüze vereceğim.
Vallahi zarar ediyor. Belli tabii. Ben aldığım para.
Yok beş yüze satacağım.
Aldığım para.
Tut şunu. Vermiyorum para.
Ya inadın etme elli.
Bana elli lirası. Vermiyorum, inat ettim.
Vallahi zarar ediyor. Ama elli kağıt gitti bir dakikada ya.
Evet. Bana ne? Bana ne?
Abi horozları da alırsan ama.
Evet.
Hint horozumuz dört yüz elli liraya gitti arkadaşlar. Tavuğumuz pardon.
Yemin ediyor bin elli kağıt aldım ya.
Siyah Hint tavuğu.
Vermiyorum bunu. Sen şu doğru bin elli kağıt.
Horoz da güzel. Horozlara baksana bir.
Horoz almam ya.
Ama etli, etliyse bak.
Yok. Bir tane tavuk lazım da onun için aldım.
O da on lira almayı değil mi Allah Allah?
Abi yüz yetmiş beş lira alışı var abi, ne diyeceğim?
on lira almayı bırak on lira. yüz doksan yap toplam bile.
Buyurun.
Kaç şey aldı? Abla beş lira para kazanmaz.
Toplu
Gidiğine değmez. yüz yetmiş beş lira alışı var.
Fiyat toplu.
Vallahi yem parası, yem parası değil yine.
Murat Bey işte görüyorsun. Tek tabanca pazarı istimlak ettik yani.
Evet. Maşallah maşallah.
Ah yavrum horozlara bak.
Yeni kuluçka çıkarmış bu düğün yumurta değil. Yumurta yani. beş altı yumurta mı? Bu su, bu su buradan geliyor. Aslında bu suyu çoğur mesela öte ne olur?
Ark bu abi. Sarımsak, mısır hepsi bostan buradan sulanıyor. Onun için orası kurumuş.
İp var mı orada abi? Şu bir ip şunu bağlayıp yani.
Balıkla kalmış he.
Han nerede?
Dünya Ticaret Merkezi. Hayırlı işler.
Arkanda var bak. Siyah. Şu yanda bak. Şşt, İsmail abi.
Şu yanında, şu yanında hemen.
İsmail abi. Heh, orada var. Muhtar bağla.
Dünya Ticaret. Benim baldığım bek çizilmez.
İstanbul İstanbul'u bağladın. Taşköprü'yü de bağla hadi bakayım.
Bağlamayın.
Hadi bakalım.
Bırak adamların kısmeti açık dursun ya.
Öyle mi diyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya nasip.
Dayı varınca çez çakına bak. Nikah, nikahını falan yaptı. Günahtı yani. Hasan abi.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
Ne diyor?
Abi on, yirmi, kırk abi.
elli lira ya ne kırkı?
Pardon elli.
İyi sayı elli lira.
Yanlış mı diyorsun dayı?
Bas ipe de ipe de.
Bütün paraları da çıkart bir tarafta.
Desteği çıkarsana desteği. Çıkarsana dayı desteği. He.
Yanlış verdim yani. Ben paralar birbirine benziyor.
Sen şimdi tavuğun yanına iş mi aldın bunu?
Kusura bakma yani. Anlıyor musun?
Tamam dayı. Güle güle hayrını gör dayı.
Güle güle besle.
Güle güle besle dayı.
Hemen bir su ver. Bölgeye koy. Kasaya koy, bölgeye koy.
Ben gidiyorum.
Ben buraya, buraya mısın? Gel.
Gelirim birazdan.
İsim zaten Kemal'in arkasında yanındayım.
Tamam.
İkisi mi beş yüz elli? İyi.
He?
Yemiyor, yemiyor.
Horoz. Sen horoz. Ucuz horoz yok ki bende. Horoz vereyim sana, dur. Nerede benim horozlarım?
E, çilli var, çilliyi alsana.
Aa, alo.
Ya birisi istedi ya.
Alo.
He?
Ekmek yerse adam ekmek ekmek yemese
O değil lan.
Ya şunda lan şunda anam.
Dur lan, dur lan, aramıyor. Karı
Yo anam.
versen ne edeyim ben onu yüz lira Allah'ını seversen.
yüz lira.
Bir adam gibi horoz veriyoruz ya.
yüz lira.
Normal bir şey versen adama.
Allah Allah. Hem diyor ben de horoz var.
Bu canım bu işi beğenmeye. İsmail. Sen onu beğenmeye, sen bunu beğenmeye.
Oo, bu da güzelmiş.
Almaz bunlar abi.
Bak şu istiyorsanız al al cam cama.
Baba buyur kaç ya. Allah aşkına bak ya.
Ne alacaksın abi? Kaç tane alacaksın?
Şuradaki horozu getir şuraya.
Ya bizim ben almayan yukarı şurada.
Bağla şuraya getir.
Yumurt diyor abi bak.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.